Saatlerdir uğraşıyoruz ancak bu kadar açıldı. Yılmak yok. Haydi.
Yok. Ben çay istemem.
Niye istemezsin gelin hatun? Bize bir muştun mu var?
Yo. Bir muştum yok Ulu Ecem.
İstemem deyince ben de sandım ki...
Gebe mi sandınız Ulu Ecem? Çay istemedim. Çünkü nedense Çin'in bir tek ipeğini severim Ulu Ecem. Geri kalan hiçbir şeyini sevmem, sevemedim.
İlay, Günseli Hatun'a karanfilli bal şerbeti konsun.
Aşağıdaki aktar benim için ölür. Ölürken de bütün suçu sana atar. Gelinlerin her gün içtiği bal şerbetinin içine kara diken tozunu senin koydurduğunu söyler. Şimdi ya beni satacaksın ya da kendini bana satacaksın. Ya ölü ya zengin olacaksın. Hangisi?
Ulu Ecem.
Çalayır.
Günseli Hatun. Haberiniz var mı? Dağlı esirler pek asi çıktı. Ama Yibek onlara öğretir baş eğmeyi esir mahzeninde.
Kalkın. Gök gelinin önünde baş eğin. Baş eğ dedim.
Tegine kılıç düşüren kızdan geline baş eğmesini mi beklersin yibek kadın? Şimdi aşçımız Efil der ki mutfak kavgasında bir suçunuz yokmuş. Ben de Ulu Ece'mize yeni künemi esir alanlarını da çürütmeyesin ulu anam dedim. O da beni kırmadı. Siz ikiniz çıkarsınız. Sen küne eğitimine, sen de mutfağa.
Var olun gelin hatunum.
Seni çıkartamadım. O asi dağlı bu gece farelerle uyuyacak dedi. 3 gün ekmek aş yokmuş. Yeni aya kadar ahır küreyip yer sileceksin. Ama cezan bu kadar. Sopa cezası yok.
Saatlerdir üç kişi anca bir taş oynattık. Ne edeceğim şimdi?
Akkız. Levye getirdim. Az bekle, çıkaracağım şimdi taşları.
Ey gök halkı! Gök Hanımızın yarlığıdır. Hanlar Hanı, Gök Kağanı, Alpagu Hanımız, Batı Gök Kağanlığı Yapgumuz Balamir'in kızını Batuga Tegin'imize gelin alır.
Alpız. Ölmediği yetmemiş. Oğluna düğün kurar.
Ok yarışı yapılacak, av toyu kurulacak. Nişanları göğe yakışır şekilde kutlanacak. Topraklarımızın dört yanına kırmızı oklu ulaklar salınacak. Tüm köy budunu nişan toyuna davetlidir. Duyduk, duymadık demeyin. Ok yarışı seçmeleri yarın başlar. Seçmelere katılmak isteyen alp yiğitler, alp hatunlar ok meydanına buyursun.
Oktoyun da Göksaray'ın köleleri hizmet eder değil mi?
Ne yapacaksın?
Ok yarışına katılacağım. Sırmamla Akkız'a hizmet etsinler diye getirirlerse
Aşırırız.
Örter.